Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Ülker hissesini inceliyoruz. Ülker yükselmeye devam ediyor. yüz yirmi dörtlerin üzerindeki işlemler bizi yüz otuz iki bölgesindeki borsa yazılımının hedefine götürebilir. Bu hedef üzeri işlem yüz kırk bir, üzerinde işlem yüz elli bir borsa yazılımının vermiş olduğu hedef noktalarıydı. Güzel bir alış teyit sinyali geldi. İşlem aç sinyali, alış sinyali, smart buy sinyali vardı. yüz yirmi bir direnç üzerinde kaldık. Artık burası bir destektir. yüz yirmi bir yetmiş desteğinin altına düşmediği süreç içerisinde yukarı doğru hareket etmeye devam edebilir. Daha önce bu fiyatlanmadan iki kez satış yemişti. Yani bu fiyatlanmalar yüz yirmi sekiz bölgeleriydi. Daha önce iki kez satış geldi. Aynı fiyatlanmaya doğru çıkıyoruz. yüz yirmi sekizlerin üzeri çok rahat yüz otuz ikiyi bize hedef yapabilir ve Ülker Bisküvi yükselmeye devam edebilir. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşabilirsiniz ve borsa yazılımını kullanabilirsiniz. Borsa yazılımında tüm sinyaller sizi yönlendirecektir. Alış teyitler, alış sinyalleri, smart buy, işlem aç sinyali, stop koyacağınız fiyatlanma, destek direnç fiyatları, hissenin fiyatıyla destek arasındaki yüzdelik dilimler ve bunun yanında kar alabileceğiniz üç ayrı hedef noktasını da borsa sistemi üzerinden kullanabilirsiniz. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ülker yükselmeye devam ediyor diyebiliriz.